Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tefal'in Pure Max buharlı ütüsünü yakından inceliyoruz. Bu muhteşem ürünümüzü yakından tanıyacak olursak, üst kısmında 350 mililitrelik ekstra geniş su doldurma haznesi, su çıkış yeri, farklı buhar modları ve su püskürtme düğmesi bulunuyor. Elimizin altında kalan kısmında sürekli buhar çıkışı için tuşu, hemen aşağısında ise ısı ayar modları yer alıyor. Ütümüz buhar gücüyle özel kireç yönetim sistemini bir araya getiriyor. 3200 wattlık gücü sayesinde hızlı ısınma ve yüksek performans sağlar. 60 gram dakikalık sürekli buhar çıkışı tüm kırışıkları etkili bir şekilde gidermek için en ideal miktarda sabit buhar çıkışını sağlar. Otomatik buhar işlevi ile buhar miktarını seçmek için endişe etmenize gerek kalmaz. Yalnızca kumaş türüne göre uygun sıcaklığı seçmeniz yeterli olacaktır. Pure Max buharlı ütümüzün ikisi bir arada mikro kireç filtresi sayesinde çamaşırlarınızdaki kireç lekelerine son vererek %100'e kadar filtrelenmiş buhar gönderimi sağlar ve en zorlu kırışıkların bile üstesinden gelir. Kireç filtre tarafından durdurularak çamaşırlara saf buhar verir. Bu sayede ütüyü uzun yıllar güçlü performansıyla kullanabileceksiniz. Ayrıca bu filtresi kolaylıkla çıkarılıp yıkanılabiliyor. Ütümüzün taban yüzeyinden de bahsedecek olursak, Drillium Air Glide Out Clean taban teknolojisiyle geliyor. Kolay ütü yapmak için en iyi şekilde kayma sağlar, ayrıca etkili ütüleme için ideal buhar dağılımı sunar. Out Clean, katalitik kaplaması ile taban plakanızın zaman içerisinde lekesiz ve mükemmel kalmasını sağlar. Ayrıca bu taban damlamayı önleyici etkisine sahip, böylelikle kumaşlarınızda leke oluşmasına engel olacaktır. Ütü yanlışlıkla gözetimsiz bırakıldığında otomatik olarak kapanır. Dikey konumda bırakıldıysa 8 dakikada, tabanı yere temas halinde veya yan durumda bırakılmışsa yalnızca 30 saniyede kapanır. Ütünün dikey buhar püskürtme özelliğinden de faydalanarak perdelerinizi de havalandırabilirsiniz. Ütümüz ayrıca kolay onarılabilecek şekilde tasarlanmış. Sizler de Tefal'in Pure Max buharlı ütüsüne sahip olmak isterseniz evkur.com.tr internet sitemiz üzerinden veya Evkur mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.